Dön dön dön. Geçin bakalım.
Acımı alacağım, öcümü alacağım senden.
Geç bakalım.
3, 4 tur oynuyoruz.
Şimdi sıra Bade'de.
Döküyorum.
İki ıslatma, iki gıdıklama yapacağız, tamam mı? Şöyle geç.
Ayağını birleştir.
Geç, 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 geç.
Ayağını birleştir.
Hayır, sabit tutacaksın ayağını. Daha ıslatırken gülmeye başladın.
Ama şey yapıyor, ayağını kıpırdıyor.
Hızlı ıslat sen de, hızlı.
Ama ayağı hareket ettiriyor.
Hızlı, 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 hızlı.
Ama benim
Oo, sık, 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 sık. Islansın iyice. Cezaysa ceza. Ve bitti galiba.
Tamam.
Evet, Bade nasıl bir duygu çoraplı ıslatılmak?
Çok güzel.
Evet, üçüncü turla devam ediyoruz. Ay çok eğlendik.
Eğleniyoruz hala.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1,
Evet, 13 tane kartı Beren göstermeden şimdi eline alıyor.
2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Evet, kim başlıyor?
Bade.
Maviyle başladı.
Bu kartları nasıl böyle yapıyorsunuz? Kartları böyle açıyorlar ya, ben onu yapamıyorum.
Ben.
Hı hı.
Öyle yapsan elindeki renkleri görürsün aslında. Maviden devam.
Yapamıyorum ki.
Tamam, yapma o zaman annem, ayrı ayrı tut. Maviden devam.
Yok mu?
Hala maviden devam mı? Ha, bitti Bade'nin. Bade çekmeye başladı.
Ha, bitmedi ki benimki. İki kart seç dedi.
Kartları açamıyorum da.
Durdurdum seni.
O zaman ne oluyor? Sen mi elindekileri atıyorsun sürekli?
Bir daha atıyorum.
Anladım.
Hadi.
Renk değiştirmek istiyorum.
Hangi renk?